GitarisTv'lerimize merhaba arkadaşlar. Bugün Egg Wars oynuyoruz. Egg Wars 4 takım var yaklaşık. Ve Egg Wars'ı bilmeyen arkadaşlar için bir kez daha anlatayım. Her takımın bir yumurtası var arkadaşlar. O yumurtayı gidip patlatmaya çalışıyoruz. Patlayana kadar, yani yumurtamız patlayana kadar da ölmüyoruz arkadaşlar. Ölünce tekrar doğuyoruz. Ancak yumurtamız patladığı zaman bir daha doğmamız mümkün değil. Yumurtamız nerede diyecek olursanız şu anda ben de yumurtayı arıyorum. Buradan altın çıkıyor. Buradan elmas çıkıyor. Demirler nerede? Demirler de burada. Ama daha elmasla altın başlamadı. Ben bu arada yumurtamı bulamadım arkadaşlar. Ciddi şekilde. Bunun en üstünde olabilir mi ya? Abi cidden en üstündeyse var ya, oldukça uzun bir oyun sürecek gibi. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Biz yaklaşık 1, 2, 3, 4 kişiyiz. 4 kişilik takımdayız. Bu güzel bir şey. Biraz da ben demir toplayayım. Sonra da köylüden gidip bir şeyler satın alayım. Arkadaşım çekil de ben de toplayayım ya. Allah Allah. Hep sen mi toplayacaksın? <laughs> Köylümüz nerede? Köylümüz burada arkadaşlar. Önce bir kılıç alayım. Taş kılıç. Aa, alamıyorum ki, o kadar bir şeyim yok. Gideyim biraz daha biriktireyim en iyisi. Şurada da bayağı birikmiş var. Hop. 50 oldu, güzel. Bunlar benim abi. Kusura bakma. Bunları da alayım. Tamam. Şimdi arkadaşlar yetecek büyük ihtimal. Bir tahta kılıç alayım. Sonra başka ne alabilirim bakalım. Acaba bana zırh verebiliyor musun zırh? Zırh olarak da böyle verebiliyor. Şunu alalım. Tamam. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Hop, ne attım ben öyle? Bir de senden blok istiyorum ya. Vallahi blok istiyorum. Blok ver bana. Güzel, bloklarımı da aldım arkadaşlar. Üstümü de giyineyim. Bu arada biri mi geldi lan? Ha, ne oluyor? Yemin ederim biri geldi zannettim ha. Korkuttun beni. Ben daha kendi yumurtamı bulamadım. Nasıl koruyacağım acaba? Arkadaşlar yumurtamız nerede? Gerçekten bulamadım ama bunun üstünde mi acaba? Öyle umut ediyorum. En üstte değildir herhalde ya. Vallahi. Bunun içine bakınca ne kadar garip hissediyor insan. Sanki yukarı çıkıyormuş gibi hissediyor insan. Uş, arkadaşlar sanki bir yere gidiyormuş gibi hissediyoruz. Bu arada bunu kim yapmış lan? Bizim takım mı yaptı acaba? Evet, bizim takım yapmış galiba arkadaşlar. Gidip yeşilleri öldürmüşler. Yeşillerin yumurtasını patlatmışlar. Ama yeşillerden bir kişi kalmış gördüğünüz gibi. Bu da ölünce bir daha çıkamayacak bu arkadaş da. Bu arada ben evet düştüm ama fark etmez. Sonuçta tekrar doğabileceğim. Bu arada yeşili yok ettiler tamamen bizim arkadaşlar. Sağ olsunlar.
Geriye 3 takım kaldık. Ben hemen tekrar ekipmanımı toplayayım. Bu arada altın ve elmas çıkmaya başladı mı ya? Onlar ne alemde abi? Right click. Right click yok. Başlamamış galiba, evet. Bu nasıl başlıyor onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Bir başlatma yolu var mı? Eğer varsa yorumlarını lütfen yazın. Ben de öğreneyim. Çünkü Egg Wars'u şu anda gerçekten ikinci oynayışım falan. Öğrenmeye çalışıyorum. Bu arada ne oldu? Evet, bir takımın daha yumurtası gitti arkadaşlar. Hemen itemlerimi alayım. Tamam. Bunları da giyelim. Hop. Kim geldi? Anam sarıya bak sen. Sen sarıya bak sen. Gelmiş bizim yumurtayı patlatacak arkadaşlar. Hemen bu arkadaşı takip edeceğim. Ortaya doğru gidiyoruz. Birlikte. O altın. Biriktireyim, lazım olabilir. Şu anda sarı takımda gitmiş durumda görünüyor. Biraz blok alsam iyi olurdu değil mi? Ben hiç blok almadım yanıma köylüden. Buralarda köylü var mı acaba, blok alayım. Bu arada bizim takım sarıları tamamen bitirmeye çalışıyor. Ben de bu arkadaşlar mavilere gideceğim. <laughs> Güzel taktik yaptı. Gerçekten güzel taktikle girdi oraya. Sanırım ben de oraya atlayacağım. Eğer ölmezsem. Ölmedim arkadaşlar. Takip ediyorum. Haydi düşürelim şunu da. Düştü mü? Evet galiba düştü. Evet öldürmüşüm arkadaşlar. Yumurtasını patlatmaya gidelim. Bu arada yumurtasını patlatacaktık ama arkadaşın yumurtası yok. Vallahi da yok. Galiba evet. Arkadaşlar tamamen takım oyundan çıktığı için direkt elenmiş sayıldılar. Ben bu arada blok almam lazım buradan çıkabilmek için. Sarılardan 2 kişi kalmış sanıyorum. 2 ya da 3 kişi. Bizim de yapmamız gereken sarıları öldürüp işi bitirmek olacak. Şimdi blok alacaktım. Evet, ne alacağımı düşündüm bir. Evet, buradan bloğumuzu da alalım. Sarılara doğru yola koyulalım. Bu zaten yanındaki arkadaş bayağı hızlı çıktı arkadaşlar. Oldukça uzun süredir oynuyor olsa gerek.
İşte sarılar burada <laughs> kaçıyor. Kaçıyor adam ya. Allah'ım yarabbim. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunu kazandık. Bir bakalım ikinci turumuzu atacağım. İkinci turda neler olacak? Ben de çok merak ediyorum. Şimdi ikinci turumuza geçelim. Buradan bir server seçelim. Egg Wars Rome. 20 kişi oldu. Oyun 15 saniye içinde başlayacak. Yavaştan Egg Wars'u kavramaya başladım. Hani biraz sadece hızlanmam lazım arkadaşlar. Bu arada oyun evet başladı. Haydi bakalım. Haydi açıl. İki takım var arkadaşlar. Bu sefer 4 takım yok. Mavi ve kırmızı. Hadi hadi. 10 saniye kaldı. 5 saniye kaldı. Ve başladı mı? Hayır. Başladı arkadaşlar. Yumurtamız bu. Dikkat edin yumurtaya. Vurmayın oğlum yumurtaya. Abi hemen de kapın ya yerleri. Bu arkadaşlardan bize şey kalmıyor. Yemin ederim demir kalmıyor. Buralarda başka çıkan yer var mı acaba? Altın mı? Oo. <laughs> Buradan altın çıktığını bilmiyordum. Öyle bir deneyeyim dedim. Gezeyim dedim. 5 altınım oldu ama bir işe yarar mı? Bakacağım arkadaşlar 5 altın. Ne alabilirim 5 altına? En az 16 altın lazım demir kılıç için. Abi şuradan çekilin de biz de bir alalım ya. Valla hepsini sahiplendiniz. Ayıp. Ben bu altını nereden almıştım ya? Şurada bir yerden almıştım. Kimse bilmiyor mu lan burayı? Kimsenin geldiğini görmedim. 10 tane oldu. 16 oldu mu bir tane demir kılıç edineceğim arkadaşlar. Yalnız bu arkadaşlardan da bir türlü demir yeri kalmadı bana. Herkes de giyinmiş durumda. Bir ben giyinemedim. Aha demir. Bu arada büyük bir savaş var galiba. Başladı savaş. Hemen ben de katılmam lazım. Savaşa kendime bir şeyler yelek alarak başlayabilirim. Üstüme bir giyineyim. Evet. Zırh da aldık. Deri pantolon da aldık. Hepsini almış bulunuyoruz. Bunların hepsini giyineyim. Hop. Ben şimdi şu altını almaya çalışayım arkadaşlar.
Altın da burada bir yerdeydi. Şunun arkasında mıydı? Nerede? Bunun arkasında mıydı? Bunun arkasında olabilir. Bu arada karnım çok acıkmış. O yüzden hızlı koşamıyorum. Altınları alıp bir kendime demir kılıç yapacağım. Altından demir kılıç yapılması çok saçma değil mi? Ne? Arkadaşlar yumurtamızı yok ettiler. Şu anda gelmiş adamlar sanırım yumurtamızı yok ettiler. Evet. Nerede? Ne ara geldiniz de şuradan girip yumurtamızı kırdınız ya. Arkadaşlar bundan sonra canımız olmayacak. Kendimizi iyi savunmamız lazım. Tabii bizim arkadaşlar açılınca. Hop. Kim geldi? Kim geldi lan? Aha burada adamlar. Aşağı atın. Oh. Aramıza kadar gelmiş. Ya inanmıyorum. Bir altınım eksik. Ayıp ama ayıp. Bir altına da verilmez mi? Bu el çok geride kaldım arkadaşlar. Büyük ihtimal yumurtamız da gitti. Adamlar ölmeyeceği için biz kaybedeceğiz diye zannediyorum, umuyorum. Çünkü yumurtalarını patlatamayacağız ve biz kaybedeceğiz. Hayır, o altınları alma. Sakın o altınları aldığını söyleme. Sakın. Hayır. Heh, bir tane altın tamam. Zaten bir tane altına ihtiyacım vardı. Onu da vermediler yani. Bu arada 5 kişiye düştük. 5 kişi kaldık. Çok zor bir durum. Yumurtalarını patlatmamız çok zor olacak. Üstüm başım giyinik ama işte yok. Yok hacı yok ya, olmadı. Vallahi billahi olmadı. Biraz da blok alayım. Blok ver bana. Köylü kardeş. Lazım olabilir. Açlıktan ölmek üzereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş takımca düşüyoruz. Benim demir kılıcım var oğlum. <laughs> Arkadaşlar yeniden doğamayacağım çünkü yumurtamız yok. Beni canlandıracak bir yumurta yok. Bu yüzden yeniden doğamayacağım. Bizim arkadaşlardan sadece bir kişi kaldı. Maçı kaybettik. Bu sefer yumurtasını patlatamadık. Adamlar gizliden geldiler abi. Sanırım şuradan geldiler diye umut ediyorum. Bakın havadan buradan atlamışlar çatıya. Buradan şunu kullandılar arkadaşlar. Şu kısım var ya, bunun üstünden geçti. Hop atladı. Bir taneyi kırdı ve yumurtaya da girdi arkadaşlar. Bu taktiği çok kullanıyorlar çünkü onu fark ettim. Keşke biraz daha önce davranıp ya da ben defans yapıp kalsaydım başında. O zaman başarabilirdim. Bu arada kırmızıyı arıyorlar. Bir tane kırmızı var. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Saklandı sanırım. Yukarı çıktılar, bakıyorlar nerede diye bulmaya çalışıyorlar. Bizim kırmızı gidip patlatıyormuş arkadaşlar. Bu arada evet, bizim kırmızı bir tane adamı öldürdü ama boş öldürüyor. Tekrar doğacak. Nerede öldürdü acaba bu da merak ettim şu anda.
Gerçekten merak ettim. Arıyorum ama bulamıyorum arkadaşlar nerede olduğunu. Aa, bu bir dakika. Burada evet. Uğraşıyor kendi çapında, deniyor. Belki bir şans uğruna falan. Belki alırım diyor arkadaşlar ama zor. Gerçekten zor. Adamlar ok bile almış durumdalar. Bir kırmızı 10 kişiye karşı. Vay. <laughs> Alsa ama hepsini alsa düşünsenize, bir de yumurtayı kırıp efsane olur yani adam. Adam efsane olur. Böyle bir şey gerçekten çok zor tabii. 10 kişi bir adamı yakalayamıyor. Oo, taktiklere bak, maviyi yeledi. Koşuyor arkadaşlar. Karşısına bir mavi çıktı. Onu aldı. Vay, helal olsun. Resmen Rambo filmi izliyormuş gibi hissettim. Ama tabii <laughs> gelip vurdular arkadaşlar. O da aşağı düştü ve başaramadı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.